Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Folcarelli detayım, Savic detayım, Batagov detayımız var arkadaşlar. Gene Oulai ile alakalı çok önemli bir gelişme var. Onu söyleyeceğiz. Bir milli takım değerlendirmesi yapacağız. Çünkü ülkesinde bir milli takım çağrısı var Oulai arkadaşlar. Biliyorsunuz Türk milli takımına da geçme ihtimali var mı? Yapabilir miyiz? Bunlar konuşulan bir ortam vardı onun için. Önemli detaylarımız var ve iki tane hakemin adı iddiaya karışmadı diye basına verildi arkadaşlar. Bu hakemler kim? Bunları da şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Tabii ekstra yeni bir bilgimiz, yani şöyle ekstra bir bilgi yok ama önemli detaylarımız var. Onları sizinle beraber bu videoda konuşacağız arkadaşlar. Sohbet tadında bir video olacak inşallah. Şimdi Folcarelli gene Fransa'da haftanın 11'ine seçildi arkadaşlar. Ve Folcarelli'nin bu ikinci seçilişi. İnanılmaz bir istatistik var. Doğru işler yapıyor. Artı hani geçen hafta 42 pasın 42'sinde isabetli oynadı. Merkez orta sahadasın, 6 numaradasın. Ve Folcarelli'nin bir tane asisti var. Artı Folcarelli hani aldığı top hep yana geriye de oynayan bir oyuncu değil. Aldığı, dribling yaptı, uzaklaştırma yaptı. Ve önemli bir bölgede oynayarak bunu başarabilmek gerçekten kolay değil. Dikkat çekiyor, izleniyor, takip ediliyor. Folcarelli Oulai orta sahamız ciddi anlamda takip ediliyor şu anda. Yani bakıldığı zaman Batagov takip ediliyor, Pina takip ediliyor, Oulai takip ediliyor. Gene Augusto takip ediliyor. Bizim şu an kurduğumuz mevcut kadro, yani genç bir kadro kurduk. Bu kadroyla biz önümüz çok açık diyoruz ama biz bu oyuncuları ne kadar tutabileceğiz, nasıl yapacağız? Gerçekten parladıkça parlıyorlar, parladıkça parlıyorlar ve takımımızda da tatlı bir konu gündeme gelecek yarın. Kimi neye satarız, kim ne yapmaz, satılmalı mı, durmalı mı, kalmalı mı? Hedef ne olacak, şampiyonluk, Avrupa, bunları tartışacağız ilerleyen zamanlarda. Bunun tadını, keyfini çıkartmamız lazım. Biz bunu da strese çeviririz arkadaşlar. Biz burada da bir strese gireriz. Folcarelli'yi tebrik ederim. Yeni haftanın 11'ine seçildi. Bir diğer detayım Oulai. Arkadaşlar Oulai için fil dişi yanlış hatırlamıyorsam Oulai için taraftarlar baskı yapıyor. Fil dişi milli takımına davet edilmeli diye. Çünkü dünya çapında ses getirdi Oulai'nin buradaki performansı ve dikkatler üzerine topladı. Birçok lig tarafından izleniyor ve burada da Oulai'nin adı şu an transferde özellikle birçok takımla devre arasında geçecek gibi görünüyor. Çünkü ya bazı oyuncular çok çabuk sıçrayış yapabiliyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Oulai olabilir. Eksikleri var. Onları da giderdiği takdirde, biraz daha devamlılık kattığı takdirde daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Ve burada bir de Essien'in çok değişik bir açıklaması var. Yani bunu Ghana Soccer Net diye bir yerde yapmış. Ne derece doğru bilmiyorum ama bunu birçok yerde gördüm. Hatta geçen gün cılız bir şekilde söyledim ama şimdi biraz daha seslendirmek istiyorum.
Essien diyor ki Türkiye Süper Ligi'ni takip ediyorum diyor. Bunun nedeni diyor Oulai diyor. Oulai'yi izlediğim için diyor Türkiye Ligi'ni de takip etmeye başladım diyor. Bu cümle bile çok değerli. Oulai'ye ne kadar çok dikkat edildiğinin en önemli göstergesidir. Essien tarafından yapılmış ve bu da yurt dışı kaynaklı bir haber sitesi. Milli takımına çağrılmasıyla alakalı da bir baskı var. Milli takıma gitti mi film kopar. Onu söyleyeyim. Oulai'nin şu an kariyerinde bir tek milli takım eksik. Milli takıma giderse olay orada kopar. Burada Oulai'nin Türk milli takıma geçebilmek için bazı şartlar, bazı kriterler vardır ama Trabzonspor takımımızın oyuncusu her halükarda bizim için önemli ve oyuncuyu Oulai milli takıma davet edilmesi gerekiyor diye taraftarlar tarafından da bir baskı var. Bunu söyleyelim. Bir diğer detayım arkadaşlar. Şimdi ben her zaman bir stoper oyuncusuyum. Defansif anlamda daha doğru, daha en iyi yorum yapabileceğim daha doğrusu bölge defans benim. Hani takım savunması olabilir, bloklar arası, işte takım halinde savunma. Bunların hepsinin en doğru şekilde yapabileceğime inanıyorum. Yıllarımız bu şekilde geçti stoper oynadığımız için. Ve her zaman şunu söyledim. Savic iyi olursa Batagov ve Savic ikilisinin yan yana oynadığını düşündüğümüz bir takdirde ligin açık ara en iyi savunması bizde olur arkadaşlar. Bunu defalarca kez söyledim. Savic sakatlandığında, eğer Savic sakatlandığında geri döndüğünde sakatlık yaşamazsa bu ligin de en iyi stoperi olacağının altını çizdim. Yanlışımız var mı şu anda? Savic ligin en iyi stoperi değil mi? Yanında da Batagov. Bu ikili şu an en iyi tandem değil mi arkadaşlar? En iyi ikili şu an bizde değil mi? Bence bizde. Sizler de lütfen yorum yapın. Bana göre Türkiye'nin en iyisi bizde. Sadece son 10 maçta 7 gol görmüşüz arkadaşlar. Bu istatistik ligin en sağlam savunma hattının Trabzonspor'da olduğunu bir kez daha kanıtladı. Batagov ve Savic performansıyla hem rakiplerine gözdağı hem de taraftarların gönlünde taht kurdu diye bir haber var. Kesinlikle doğru. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Savic ve Batagov gerçekten bu ligin en iyi stoperleri arkadaşlar. Birazdan iki hakem ismi vereceğim ama Onana'nın bir değerlendirmesi var. Şimdi futbolcular, özellikle Afrika'daki futbolcular gerçekten çok fakir ailelerden geliyor. Ben daha önce videolarımda da söylüyorum. Yani genelde futbolcularda çok zengin aile çocuklarının %95'i futbolcu olamadığını hep beraber görmüşüzdür, yaşamışızdır. Genelde ekonomik anlamda problem yaşayanların bir çıkış yolu olarak gördüğü bir iş olarak şu an duruyor ve futbol gerçekten çok yaygınlaştı Türkiye'de. Biliyorsunuz artık herkes oğlunun, çocuğunun neyse artık futbolcu olmasını istiyor. Ve hepimiz oraya odaklandık. Yalnız arkadaşlar bizim dönemimizde biz gerçekten orayı tırmaladık. Ben de tırmaladım. Çok zor şartlarda geldik ve bir şeyler başardık. Onana da diyor ki çok fakir bir aileden geldim. Sırf kendim için ve ailem için yapmam gerekiyor diyor, yaptım diyor. Ailem için çalıştım diyor, mücadele ettim diyor. Gerçekten böyle bir durum var arkadaşlar. Ama şimdi iş biraz daha tersine dönüyor gibi gözüküyor.
Hayat hava gibi. Bazen yağmur yağıyor, bazen güneş açıyor. Bu yüzden duruma uyum sağlamak zorundasın. Yağmur yağıyorsa adapte ol, güneş açıyorsa tadını çıkar. Ama güneş açınca kendini iyi sanma, yağmur gelince de en kötü sanma. Sadece iyi bir denge bul ve iyi ile kötü arasında kalmaya çalış demiş. Bunu maçlarla orantılı kuruyor. Yenersem diyor, mutlu oluyorum diyor. Kaybedersem de mutlaka bir şey kazanıyorum diyor. Bir tecrübe alıyorum, bir ders çıkartıyorum diyor. Hayata da bakışım bu şekilde diyor arkadaşlar. Onana. Onana'nın böyle hani güzel söylemleri var. Türkiye Ligi ile alakalı, işte Türkiye ile alakalı, dilimizle alakalı, şehrimizle alakalı, Trabzonspor'la alakalı hep olumlu düşünceleri var. Çok güzel bir açıklamalarda bulunmuş Onana. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunalım. Biliyorsunuz bir hakem skandalıyla karşı karşıya kaldık. Tabii bu hakem skandalı maçları kim yönetecek? Şimdi maçlar geliyor ve ligin en önemli maçları geliyor. Bu ligin en önemli maçlarında bunları kim yönetecek abi? Hakemlere güvenimiz kalmadı. Ve bizim herhangi bir Türk hakem getirildiğinde hep kafamızda soru işareti olacak. Adam acaba maçımızı iddia mı oynadılar? Acaba maçımızı birileri gene bir şeyler koydu mu diye düşüneceğiz derken bugün Sabah gazetesi bir haber paylaştı. Yasin Kol ve Mehmet Türkmen bahis oynayan hakemlerin arasında yer almıyor diye bir haber yapıldı. Bu birçok yerde de çıktı. Yasin Kol ve Mehmet Türkmen. İki tane hakemin adı verildi. Bunlardan birisi Mehmet Türkmen miydi, Yasin Kol muydu, Trabzonluydu tam hatırlayamadım. Birisi bize verilebilir diye düşünüyorum ben bu hafta. Hani tabii yavaş yavaş bunlar süzgeçten geçirilip açıklanacaktır. Açıklanması lazım. Kamuoyunun bunu bilmesi lazım. Çünkü zaten hatta bir tane maçı, bir hakem varmış Atliklerde. Maçı varmış. Maça gidecekken demişler sen gitmiyorsun. İddia oynadığı için. Maçını geri almışlar onun elinden. Yani böyle şeyler de olmuş Atliklerde. Şimdi bakacağız. Tabii Süper Lig'de hangi hakemlerin olup olmadığını şu an açıklamayacaklar ama biz bunu 3 aşağı 5 yukarı birkaç hafta içerisinde net bir şekilde öğreniriz. Çünkü maç verilmeyecek arkadaşlar. Birçok kıyım yapacak. Yeni yüzler görebiliriz. Türkiye Ligi'nde yeni hakemler görebiliriz. Alt klasmanda temiz oynamamış. Çünkü ne diyor? 500 küsürden 300 küsür diyor. O arada 170-180 tane hakem var. Burada bir değişkenlik olacak diye gözüküyor. Ama Yasin Kol ve Mehmet Türkmen'in verilmesindeki sebeplerden bir tanesinin ben. Bu hafta önemli iki tane maç var. Bunlardan biri bizim maçımız. Bu hakemler bu maçlara verilme ihtimali olabilir. Onun için önden böyle bir kamuoyuna paylaşımda bulunmuşlar ve iki hakemin adı verildi. Arkadaşlar ortam çok bozuldu. Gerçekten neyle karşılaşacağımızı kestirmek çok zor. Hepimizin kafasında adalet işlemiyor. Bu futbol hikaye. Geçmişte bizim şampiyonluklarımız çalındı. Bunlarla bir bağlantısı var mı? Kafada deli sorular arkadaşlar. Gerçekten kafada deli sorular. Bunun üstesinden nasıl geleceğiz, neler yapabileceğiz hep beraber göreceğiz ama iki hakemin adı verildi. İki hakemin adı verildi. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bu hafta Galatasaray maçı geliyor. Biraz Galatasaray maçına şöyle odaklanmak istiyorum açık ve net söylemem gerekirse. Çünkü şurada 3-4 günümüz kaldı maçımıza. Maalesef konuşamıyoruz.
Türkiye'deki bu olaylar güzelim futbolumuzun içinden geçtiği için maalesef konuşamıyoruz. Ve şu an mesela bizim biraz daha taktiksel konuşmamız lazımdı. Biz ara ara bunlar kim oynar kim oynamaz konuşurken bu hafta ben Trabzonspor takımımızın Galatasaray maçında sistem değişikliğine gideceğini, tek forvete döneceğini, Augusto'yu sola kıvıracağını, orta sahada da bir üçlü göreceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar söyleyelim. Akşam bir canlı yayın yapacağız. Akşam canlı yayınında da zaten detaylı bir şekilde konuşuruz. Galatasaray'da da sakatlar var. Galatasaray'da da eksikler olacak. Bizde de hani Nwakaeme'nin dışında Okay'ın durumunu takip edeceğiz hafta içerisinde. Bukari daha hazır olacak bu maçta. Bukari alternatif mi olacak? Okay mı tercih edecek? Bunları bize hafta içerisinde zaten birkaç gün içinde daha da net konuşuruz arkadaşlar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Gündemde ne var ne yok sizlerin karşısına getirdik. İnşallah videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şöyle bir beğenme butonuna basalım. Beğenmeyi unutmayalım. Buraya kadar gelenler selam yollarlarsa sevinirim. Çok teşekkür ediyorum sizlere şimdiden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.